Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle parçalı origami olan küp yapımını öğreneceğiz. Bu origami küp için kare kağıda ihtiyacımız var. Büyüklüğü önemli değil, yani bütün parçaların aynı büyüklükte olması gerekiyor. O zaman size bir parçanın nasıl yapıldığını öğreteyim. Öncelikle kağıdımızı ikiye katlıyoruz. Böyle yarısını katlıyoruz. Sonra açıyoruz. Sonra ortadaki çizgiye katlıyoruz. Diğerini de aynı şekilde. Sonra bunları da açıyoruz. Sonra sağ alt köşeyi şöyle bir üçgen yapıyoruz. Sonra da sol üst köşeyi şöyle bir üçgen yapıyoruz. Bu sağ alt ve sol üst önemli. Eğer burayla burayı yaparsanız olmaz. Sonra burayı şöyle katlıyoruz. Burayı da böyle katlıyoruz. Sonra burayı açıyoruz. Burayı şu şekilde bir üçgen yapıyoruz. Burayı bunun üstüne katlıyoruz. Sonra bu sivri taraf üst kısma gelecek şekilde koyuyoruz. Burayı böyle katlıyoruz. Ve buradaki yerin altına sokuyoruz. Bu şekilde olduysa arkasını çeviriyoruz. Ve bir dakika. Bunu şu şekilde katlıyoruz. Diğerini de buraya. İşte parçamız hazır. Arkadaşlar ben bu parçalardan 3 tane mor, 3 tane pembe şeklinde yaptım. Siz isterseniz hepsini farklı renkte veya hepsini tek renkte yapıp tek renk bir küp yapabilirsiniz. Ben bir tane büyük, büyük küp, iki tane de küçük renk küpler yaptım. Bir de iki renk küp yapmak istiyorum. Şimdi bu parçaları birleştireceğiz. Bu parçaları şurasında bir boşluk oluyor. Oralardan şu şekilde bir dakika şöyle sokuyoruz ucunu. Sonra aynı şeyi yine yapıyoruz. Aynı şeyi yine.
Arkadaşlar benim küpüm hazır. Aslında böyle parçaları birbirine sokması zor gibi gözükse de çok kolay ve çok eğlenceli. İsterseniz zar gibi kullanıp ya da böyle küçük küçük süs haline getirebilirsiniz. O zaman biz zar atalım bakalım kaç gelecek. 5 geldi. <laughs> Hepinize bay bay arkadaşlar. Görüşürüz.